Merhaba arkadaşlar, Tilki Kaptan'a hoş geldiniz. Bugün siz hızlı kupa kasma yollarını söyleyeceğim. Yeni başlayanlar için yani. Savaş topuna alanlar için diyebilirim, yeni başlayanlar. Arkadaşlar ilk önce size şeyimi göstereyim, işte burayı göstereyim. Üçüncü zaferim 1817, tek zaferim 230, çift zaferim ise 403. Arkadaşlar dışarıdayız. Değişik sesler gelebilir. Andırmayın onları. Arkadaşlar ilk önce savaş topu Colt giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben neden Colt girdim şimdi anlayacaksınız. Bak, aa, beni kesecek ya. Atamadım ama Colt girme amacım bu değil. Gol atmak değil yani. Ultimi getirip onların, yani süperimi getirip onların önünü açmak. Birinci taktiğimiz bu. Ama ultim gelse. Gelse vuracağım da. Geldi. Şöyle gidiyorsun. Sık. Tabi adam size doğru gol atıyorsa onu önleyeceksiniz. Önünü kırdık. Birinci taktik bu. Arkadaşlar o maçı kazandım. İsterseniz savaş gününden söyleyebilirim. Evet. Burada zafere ulaştık. Bir önceki maçta da yenilmişim. Arkadaşlar bu şey aynı Shelly'yle de olabilir. Hatta Frank'le de olabilir. Ama yani o kupaya kadar Frank çıkarabilen oynar yani. Şimdi Shelly illa ki herkeste olduğu için ona geçeceğim. Evet, şu an maçtayız. Shelly ile de aynı şey olabilir. Hadi bakayım. Sprout zorlayacak gibime geliyor. Öl. Al şunu. Sık sık sık. Ultim gelince videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar. Şu an ultim geldi. Yine kırdım orayı. Güzel oldu. O ultisini oraya atacak. Dağılım. Sprout çok tehlikeli. Ultisi de var ya. Arkadaşlar taktiğimiz bu. Gol yiyebiliriz. Bizim rakipler şey ama ön kırmak taktiktir.
Arkadaşlar, dediğim gibi işte Shelly ile de ön kırabilirsiniz. İlla yeneceğiz diye bir şey yok. Rakip zor gelebilir. Gene yenilebilirsiniz. Az önce rakip zor geldi ya da biz salaklık ettik. Onun yüzünden yenilgiye uğradık. Ama o ön kırma taktiği mükemmel işe yarıyor. Onu mutlaka deneyin. Yani yapın yani. Bu da bir hızlı kupa kasma taktiğidir. Arkadaşlar, hızlı kupa kasma taktiğimiz de bu kadardı. Belki başka bir şey daha çekelim Brawl Stars'la ilgili. O yüzden abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da ne yapmak istediğinizi yazın. Görüşürüz. Bay bay.